Merhaba, hastamız Hakan Tarın. Kendisi İzmir'den geldi. Küme tipi baş ağrısı var kendisinin. Ee, ne kadar zamandır vardı?
Ee, yaklaşık kendimi bildim bileli, e, yani çocukluğumdan beri geçmeyen sürekli baş ağrısıyla e, ardından kusma, ardından mide bulantısıyla beraber gelen bir tek taraflı baş ağrım vardı. Bu çocukluğumdan beri süren bir hastalık.
Ama küme baş ağrısı tanısı kondu.
Küme baş ağrısı tanısı konuldu.
Nerede konuldu?
Ee, İzmir'de.
İzmir'de kondu. Üniversitelere gittiniz.
Üniversitelere gittim. Ee, şöyle söyleyeyim. Defterlere profesörler not düştüler. Aralıklarını ölçtüler. Ne zaman vuruyor, hangi besinlerde vuruyor. Bunların hepsini A'dan Z'ye kadar çocukluğumdan beri hep devamlı test içindeydik. Ama şu anda gayet iyiyim.
Şu an değilsiniz. Daha önce başka tedaviler gördünüz herhalde.
Ben çok gördüm. Ee, bu yaşıma kadar yani sayabilirim değil mi bir tedavileri?
Tabii tabii söyleyebilirsiniz. İsimlerini söyleyebilirsiniz tedavilerin.
İsim akupunktur, hacamat, sülük, botoks, ardından ee, başka yani aklınıza kuru iğne, evet kuru iğne, başka gelebilecek aklınıza gelebilecek ilaç tedavileri, zaten ilaç tedavileri antidepresandan tutun, ağır e, yeşil reçeteli ilaçlar tutun, bütün ilaçlar vardı.
Kuru iğne. İlaç tedavileri gördünüz.
Yani bir tane değil. Yaklaşık günde tuttuğu zaman sekiz, dokuz, on taneye kadar ilaç içiyordum.
Bir de size bu e, şey başladığı zaman, küme baş, küme baş ağrısı başladığı zaman ne kadar sürüyor?
Ya bu
üç ay mı sürüyor?
yaklaşık bir ay, bir buçuk ay falan sürüyor.
Evet. Bize geldiğinizde yine başlamıştı.
Yine başlamıştı. Ee, hatta buraya gelmeden önce e, narkoz yani anes şey e, morfin vurulmaya başladım. Bu ağrılarımdan dolayı durmadığı için İzmir'de e, fayda etti mi?
Fayda etti mi?
Uyuşukluk olduğu için tabii uyudum geçti. Ama e, ilaçların etkisi geçtikten sonra tekrar aynı şekilde ağrılarım, ataklarım gelmeye başlıyor.
Anladım. Bizim tedavi bir seans, bizden bir seans tedavi gördünüz.
Evet, bir seans tedavi gördük.
Değil mi? Bundan bir buçuk ay önce mi?
Şu bu
Ne kadar? Bir, bir buçuk ay önce gördünüz değil mi?
tabii kırk gün oldu. Tam bugün kırk gün.
kırk gün önce gördünüz.
kırk gün oldu göreli. Ee, şöyle söyleyeyim. yüzde seksen kesin ve kesin çözüm. Yani kalıcı bir çözüm. Evet, ataklarım geldi. Buradan çıktıktan sonra yaklaşık dört beş kere atak geldi. Ama sadece bir tane Minoset ile geçti.
Geçti. Genelde hastaların çoğu öyle söylüyor. Minoset ile geçiyor diyor.
Sadece bir tane ilaçla, tek bir ilaçla. Yani hani böyle abartılı bir ilaç içmedim.
Sadece bir tane Minoset'le olay kesildi.
Evet, İnşallah. Şimdi önümüzdeki senelerde başlarsa, tekrar olursa zaten şey de var. Hani birkaç hasta da var öyle gelip yılda bir kere yaptırıyorlar ama siz de konuştuk az önce. Hani seneye ne olacak, ondan sonraki sene ne olacak?
Evet. İşte seneye ne olacak? Tek bir düşüncem seneye ne olacak?
Onları önceden kesin bir şey diyemiyoruz ama diyelim ki seneye başladı bir şey oldu. Gelip bir seans daha olursunuz yani. Onun şeyi o. Ama hani birkaç hasta o şekilde gelip yaptırıyor. Ama belki de başlamayacak, onu da bilemiyoruz.
Belki de başlamayacak. Tabii o da o da var.
Onu gene göreceğiz yani.
Yani şöyle söyleyeyim.
Yine kontak işine oluruz.
Tüm tüm dinleyicilere ben çocukluğumdan beri bu hastalığı çekiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle buraya gelmek için korkmayın. Yani korkacak hiçbir şey yok. Evet, belki iğne yapıyor, belki e, biraz böyle hani anestezi veriyor. Onunla alakalı bir e, korku, endişe olabilir ama he, ama uyuyorsun, hiçbir şey duymuyorsun, ağrı duymuyorsun.
Hani siz iyi yani. Bu, en azından ağrı duymuyorsunuz.
Mükemmel bir şekilde sonuç veriyor. Ben bu zamana kadar yaptırmadığım bir tek bu kalmıştı. Zaten bundan başka bir çözümü bulamadık. Bulamayacağız zaten ama bu çözümü bulduk. Burası en iyi bir yer. Sizden ricam korkmayın. Kesinlikle ve kesinlikle gelin. Sadece deneyin. Yani bir şey kaybetmezsiniz. Ben bu yaşıma kadar e, maddi olarak harcadığım paranın haddi hesabı yok. E, biz bu parayı harcıyorsak, biz bu hastalığı çeken insanlar tamamen e, hayattan soğumuş olan insanlar.
Evet.
Yani bir örnek vermek istiyorum. Bir düğüne gitmek istersin. Bir adamın, çok özür dilerim, eli yoktur, ayağı yoktur, işte e, topallıyordur ama o kişi düğüne gidebilir.
Evet.
Ama bizim ağrımız tuttuğu zaman evden dışarı çıkmaya halimiz yok. Yani biz hani e, lanetlenmiş diye bir şey demek istemiyorum ama yani resmen hani biz tamamen e, bu hastalıkla yaşamayı öğreneceğiz. Yiyeceğimiz, içeceğimiz bütün şeylere dikkat edeceğiz. Başaracağız. Başka bir çaremiz yok. En güzel şey pozitiflik.
Evet. Evet. Tekrar çok geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Size de çok teşekkür ederim.
İnşallah bu ikinci seanstan sonra inşallah daha da iyi olursunuz.
İnşallah ikinci seanstan sonra inşallah daha iyi olacak.
Yüzde yüz geçer inşallah.
Buna eminim yani.
Evet. Tekrar çok geçmiş olsun.